Bugün engelli çocuklara nasıl davranır onu öğreneceğiz. Hadi let's go. Öncelikle çocuklara nasıl davranmamız gerektiğini anlatacağım. Onlara sürekli böyle şefkatli ve anlayışlı olmanız gerekiyor. Sürekli onları sabırlı olmanız gerekiyor. Onlara çok hoşgörülü, hoş bir şekilde davranmanız gerekiyor. Tahammül seviyenizin çok yüksek olması gerekiyor. Çünkü onlar gerçekten de anlamıyorlar. Hani kendimden yola çıkaraktan söyleyeyim, ben bazı şeyleri anlayamıyorum. Hatta yaşıtlarımla da pek anlaştığım söylenemez. Arkadaşım yok. Arkadaş edinemiyorum. Engelli çocuklardan bazı bireyler diyeyim, şöyle yapabilirler. Hani sizinle anlaşmaya çalışıp sizden kaçabilirler. Çünkü neden? Şöyle söyleyeyim. Eğer ki gerçekten sizi anlamanızın ve gerçekten sizin anlamadığınızı düşünüyor olabilirler. Gerçekten size anlaşılmadığınızı düşünüyor olabilirler. Sizden kaçabilirler. Bizim bireyselde, özel eğitimde yani rehberlik araştırma merkezi diyeyim. Bazı özel çocuklar bizden kaçıyor. Aynı durumda olmamıza rağmen bizden kaçıyor. Çünkü anlaşılmadığını düşünüyor. O kadar çok korkuyorlar ki onlar sizden korkuyor. Ama şunu unutmayın. Ama şunu unutmayın ki onlar da birer insan ve onların da sevilmeye ihtiyacı var. Onlar sizden sadece şefkat ve sevgi bekliyor. Lütfen onlara sevgi gösterin.